Evet arkadaşlar, bugün e, sizlerle birlikte Samsung tabletlerde e, nasıl çoklu pencere açılır onu göstereceğim. İlk önce şu, şu tarafı açıyoruz. Bu taraftan da açabilirsiniz. Mesela diyelim çoklu pencereyi kapatmak istiyorsanız buradan kapatabilirsiniz. Şu an kapattım. Ve şimdi hiçbir şey olmuyor. Ama açtığımda şey bu değil. Açtığımda şey olacak. Çoklu pencere olacak. Biraz bekliyoruz. Açalım. Normalde çoklu pencereyi buradan açıyorsunuz. Hatta şöyle ok işaretiyle göstereyim. Şekilde buradan yapacağım. Buradan yapıyorsunuz bir şekilde. Şunu buradan böyle kaydırıp dedim. Hatta dur tekrar yapayım. Şunu şu şekilde düzgün. Bu şekilde bunu böyle kenardan kaydıracaksınız. Şekilde. Kenardan kaydırdığınızda çoklu pencere açılacak. Ee, şimdi de çok şey mesela diyelim e, bir uygulamayı açtınız. Onun yanına da bir tane daha bir şey uygulama açacaksınız. Onu göstereyim. Mesela buradan e, Galeri'yi açıyoruz. Şöyle böyle yapıyoruz. Bunu, bunu açtık. Şimdi de notu açıyoruz. Ve bunu da kenara koyduk mu? Tamam, açıldı. Burada ekranı büyüt ya da şurada ayarlar var birkaç tane. Burada e, döndür. Burada ekranı büyüt ve de buradan çık diye bir seçenekler var. Buradan da böyle şekilde yapabiliyorsunuz. Şöyle mesela buradan bir şeyler, burada bir şeyler, buradan da video açabilirsiniz. Yani size kalmış. Bu şekilde yani. Evet arkadaşlar, e, bu kadardı. Eğer daha fazla videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın ve görüşürüz.